Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Gül ablanız yeniden efsane bir videoyla karşınızda. Çöplük slime yapıyoruz. Evet arkadaşlar, temizlik var. Bugün evdeydim. Bakın şöyle bir mutfağımı göstereyim. Birazcık hani dağınık ama arkadaşlar toparlamaya çalışıyorum işte. Bu aralar çok fazla iş gezilerim oluyor. O yüzden çocuklar evde ipin ucunu birazcık kaçırmış olabilir. Çöplük slime biriktirmişler. Ben yokken Gül abla slime seti almışlar. Ve bir sürü slime yapmışlar. Hepsini de ağzını açık bırakmışlar ve kurumuş arkadaşlar. Şimdi onların iyi olanlarını seçeceğiz. Kötü olanlarını çöpe atacağız ve temizleyeceğiz arkadaşlar. Temizliğe tam gaz devam ediyorum. Çöplük slime videolarını çok sevdiniz biliyorum. O yüzden bu videoyu sizler için heyecanla hazırladım arkadaşlar. Evet, şimdi ben bu videoda çok fazla konuşmayacağım. Çünkü çatır çutur çok fazla poşet sesi, kurumuş slime sesi olacak. Bu bir Instagram slime'mış zamanında. Eminim yeni yapıldığı zaman harika bir slime'dı bu. Kurumuş. Hatta üzerine bir fiş de atılmış. Ne fişiyse. Ve bu slime için salata tabağımı ziyan etmişler. Mutfak malzemelerimi slime'ı buluşturmuyorum. Eğer buluşmuşsa o artık mutfakta kullanılmıyor arkadaşlar. Şimdi slime'ımı bu mis gibi salata tabağımdan soyuyorum. Evet. Bakın slime'dan eser var mı? Yok. Üzerine biraz tutkal eklesem mutlaka çok güzel bir slime olacak. Şöyle hepsini bir araya getirmeyi deneyeceğim. Hadi bakalım ekip toplansın bir araya. Hiç toplanmıyor. Sıradaki slime'ım. Wow. Arkadaşlar bunu asla atmam. Lütfen ısrar etmeyin. Lütfen arkadaşlarım, lütfen acıyın buna. Lütfen merhamet gösterin arkadaşlarıma. Bu slime'ı atmayalım. Bundan Barbie bebeğime harika bir pelerin yapayım. Ve buna uygun harika bir elbise yapayım arkadaşlarım. Bu tamamen çünkü bakın lastikleşmiş, poşetleşmiş, plastikleşmiş ama üzeri simli kaplı. Bu renklerin efsane birbirine geçişi. Bu gökkuşağı, bu unicorn, bu pearl slime'ı asla atmayacağım. Hatta hiç olmadı bebeklerimin odasına paspas falan yaparım arkadaşlar ama şu halini görünce bir pelerin hayal ettim. Barbie bebeğime de çok yakışacak arkadaşlar. Hatta deniz kızı kostüm bile yapabiliriz şu şekilde. LOL'lere mi yapsam, Barbie'ye mi yapsam karar veremiyorum arkadaşlar. Lütfen beni yönlendirin. Bu güzelim slime'ımı hangisine kombinlesem bilemiyorum. İkisine de paylaştırabiliriz, bilmiyorum artık arkadaşlar. Her neyse, konumuz bu değil şu anda. Çöplük slime yapıyoruz ve ev halkı yavaş yavaş dökülüyordu. Çocuklar,
Efendik.
bunların hali nedir böyle? He?
O ne?
Gül ablanın slime setleri çok güzel diye verdiniz siparişi, verdiniz siparişi, yaptığınız slime'ları böyle kuru kuru bırakmışsınız ağzını açık. Evimiz, her yerimiz çöplük slime olmuş. Şimdi ben bu çöplük slime'ların hepsini bir yere birleştireceğim. Hem de bakacağım neler yapmışsınız diye. Hayır, o yok, o yok. Bunu ben yapmıştım. Bu çok güzel bir şey değil mi Buse'cim?
Wow. Wow.
Evet, şimdi lütfen çıkın gidin. Çıkın gidin başından, çok sinirliyim size. Hadi gidin.
Hadi gittik.
Bakalım bunların içinde ne varmış. Sanırım bunu ben yapmıştım arkadaşlar. Bayrak slime. Hayır, yılbaşı slime setlerimizden yapılmış bir slime bu. Poşet içinde kapalı kalmış.
Aa, vıcık vıcık. Aa, İnanamıyorum böyle bir şey. Yaz ayında değiliz ki, kışın da böyle bozuluyorsan artık slime. Kapalı poşet içinde olunca da bozuluyormuş demek ki arkadaşlar. Kapağı açık bırakılınca ayrı. Poşetiyle beraber mi atsam acaba? Birazcık borak suyla bu slime aslında çok güzel olacak. <gasps> Bakın. Wow. Evet, sevdim bu slime'ı. Sevdim ama artık benim bırakman gerekiyor. Şimdi diğer poşete bakacağım. Bakalım bu poşetin içindeki yeşil slime nasılmış? Aa, bu da yapış yapış. Arkadaşlar aslında slime dediğimiz böyle olur. Yapış yapış, akışkan, tam bir sümük gibi. Yeşil kırmızıdan daha iyi çıktı. Hatta kırmızıyı bile temizledi. Devam edelim arkadaşlar. Ve sonunda kurumuş, kabından tertemiz ayrılacak, elime de bulaşmayacak bir slime var. İçinde bulunduğu kabın şeklini almış. Aşağılarda hala bir yumuşaklık var. Biraz da hava alsaymış, kuruyacakmış ve çok güzel. Belki de tabak olarak kullanabileceğim bir şey olacaktı arkadaşlar. Ama ıslak olduğu için bunu ben asla kullanamam. Ama şekillendirirsem ve biraz açık havada bırakırsam birkaç gün içinde bu istediğim şekilde bir kalıp olabilir. Şimdi arkadaşlar size bir soru geliyor. Dobişko TV'de en sevdiğiniz video konsepti nedir? Slime mı? Oyuncak açılımları mı? Yoksa Buse ile beraber yaptığımız eğlenceli içerikler mi? Tabii ki çöpe gitmeyi hak ediyorsun bebeğim. Git, beni çok uğraştırdın. Şurada bir poşet daha buldum. Bunun içinde bakalım ne var? Aa, kahverengi. Vay, poşete yapışmamış, hayret. Arkadaşlar demek ki biraz önceki durum, hani poşetiyle beraber attığımız slime var ya, kırmızı ve yeşil. Onlar da poşet içindeydi. Bu da poşet içinde ve ağzı kapalı. Demek ki ağzı kapalı olmasıyla bir alakası yokmuş. Bakın çikolata renginde. Hatta kaka renginde de diyebiliriz belki de. İşte böyle kopan, tamir edilmeyi belki de hak ediyordu ama ben bu slime'ların hepsinden kurtulmak istiyorum. Aslında hepsinden demeyelim. Hak eden kalsın arkadaşlar. Bu da hak etmiyordu. Yani bana tamirsiz, elime yapışmayacak, yapısıyla dokusuyla çok güzel bir slime lazım. Ancak onu çöpe atmayacağım. Bir slime daha. Tam bir çöplük. Hatta böylece bile atmam gerekiyor ama neyse, ben yine ona bir şans daha vereceğim. Belki altında güzel bir şeyler vardır. Vay, Lol Bey'in ayaklığının izi çıkmış. Ortada bir boşluk oluşmuş. O kadar sert ki çöpe gidiyorsun bebeğim. Ay, bu çöpü karıştırırsam elime batan batan olacak. İşte bir batan batananın örneği daha arkadaşlar. Şeffaf slime yapmışım. O kadar heves etmiştim ki. Şeffaf olsun da içerisinde sim ekleyeyim, bir galaksi slime yapayım diye ama slime sanırım biraz fazla bekletmişim. Kabından bile zor çıkıyor. Bunu da tül perde olarak kullanabilirim. Bakın transparan olmuş ve o kadar da sert ki. Ay, buz gibi de görünüyor arkadaşlar. Aslında bunlar lol bebeklerim için donmuş buz gölü yapabilirim. Evet, kabın içine biraz su ekledik mi? İçine de birkaç damla mavi boya ekledikten sonra bir donmuş göl ya da deniz izlenimi verebilirim. Evet bebeğim, sen de bizimle kalıyorsun. Sırada bakın ne var.
Wow, güzel bir beyaz slime. Çok az malzemeyle yapılmış tutkal, boraks ve tıraş köpüğü. Birazcık da su eklemiştim bu slime için. Şimdi ellerimi temizlemek için bana yardımcı olacak. Cadı elleri gibi oldu arkadaşlar elim. Hadi temizle bakalım. Evet, güzel bir slime'dın ama çöpe gidiyorsun. Sırada yine bir çanak poşet içinde. Wow, altı sim, üstü Instagram topları. Bakın yine cıvıklaşmamış. Bu da aynı şekilde. <gasps> Bunun da zemine altın simler çökmüş. Üzerinde de sarı straforlar. <gasps> Başka şeyler de var içinde arkadaşlar. Pullar, fiyonklar. Ya sanırım çöpe atmaya kıyamayacağım bir slime buldum. Bu slime asla çöp hak etmiyor arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Biraz oynayacağım. Siz buna karar verin. Videonun sonuna kadar kararınızı vermiş olun. Ona göre ben de bu slime çöpümü atayım. Yoksa hayatıma bu şekilde devam etsin mi? Siz karar verin. Lütfen bol bol yorum yazın arkadaşlar. Bütün yorumlarınızı okuyacağım. Çıkan ses çok güzel. Yapısı, dokusu, elime yapışma işi ve straforların elime vermiş olduğu o hissiyat ve masaj etkisi çok güzel. Seni şimdilik koleksiyonuma gönderiyorum. Ve işte karma karışık olmuş bir slime koleksiyonu bu. Her şey var içinde. Bir Instagram stories çektim arkadaşlar. Burayı o yüzden deldim biraz önce. <gasps> Arkasının güzelliği, asla kıyamam seni atmaya ama burası kurumamış ve kopuşkan. Bu parlaklık yani birazcık oynanabilir olsaydınız size de bir şans verecektim. Çöp. Ne yapacağım arkadaşlar, hiç kıyamıyorum ama bakın. Arkası ayrı güzel, önü ayrı güzel ama hiçbir işime yaramayacak kalanı. Evet, slime oynamak motor kaslarımı güçlendiriyor. Şimdi sırada bakın ne var. Bu ne kadar çok böyle. Rengarenk straforlardan Instagram slime yapmaya çalışmışız. Olduğu gibi kurumuş. Top şeklinde çıktı. Tam bir külçe. Arkadaşlar adeta taşlaşmış. Bıçak bile kesmedi. Of. Etrafını kırmızıya boyasam karpuz diye. Derken bakın ne buldum. Tam da karpuzun dış renginde bir slime'ım varmış. Sanırım bu bir erimiş slime. Cıvık slime. O yüzden ellerimi fazlaca bulaştırmadan. Oh, aslında yapışmıyor elime. Biraz müsaade eder misiniz? Burada özel ve beklenmedik bir şey gelişiyor. Evet, karpuzumuz arkadaşlar. Slime'ımız burada böylece yatsın. İçinin kızarmasını bekleyelim biz de. O arada diğer slime'larımızla vakit geçirelim. Tahta bir kabın içinde. Bakın ters çevirsem de asla düşmeyen yine kurumuş bir slime.
Elbette çöpe gidiyorsun. <gasps> Altında neler var? Oyuncaklar mı? Ya popitler varmış altında. Popitleri parçalayıp slime yapmışım. Sanırım bu kabı kurtarsam da bir işime yaramayacak. Tabağıyla atıyorum. Bakalım bekleyip de failleşmiş başka hangi slime'larımız var? Gri. Rengini hiç beğenmedim ama elime yapışmayan güzel bir slime. Wow. Ya oynamaya doyamıyorum arkadaşlar. Çok güzelmiş ama bu kadarcık slime saklamaya değer mi bilmiyorum. O yüzden atıyorum.
At gül abla, at gül abla.
Buse'cim gel gel.
Oo.
Bir sürü bir sürü bak karpuzumuz birazdan keseceğiz. Karpuz keseceğiz Buse'cim. Sizi bekliyordum ben de.
Ay, karpuz da keselim.
Yine kurumuş bir slime. Diplerde evet. Üstüyle altını ayırabilirsem üstü oynamalık olur. Rengi çok güzel, dokusu çok güzel, oynaması ve sesi de çok güzel arkadaşlar. Biraz koktuğu için ona hiçbir şekilde şans vermeyi düşünmüyorum. Hemen çöpe atıyorum. Üst tarafta neler olmuş? Çok da kuru sayılmaz. Ama yine de şuraya bir kıyamıyorum arkadaşlar. Pıtır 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 tam bir deniz kızı. Evet, bebekleme deniz kızı yapabilirdim ama yapmayacağım. Çünkü şu ıslak yerleri sıyırdığım zaman üstünü tekrar kurutmam gerekecek. O kadar bekleyemem. Ve şimdi bakın bıngıl slime.
Bıngıl.
Kenarındaki şu kurumuşlukları bir alalım. Vay canına. Löp diye çıkarttığım zaman muhallebi gibi olacak. Ama şu hali bir görmek istiyorum. Bakın. Üzeri adeta buz tutmuş göl gibi. Kıralım mı? Ve şimdi ters çevirelim.
Puding ya.
Wow! Tam bir puding ve altında da simler varmış. Su muhallebisi. Buz gibi. Paramparça oldu yani. Bu ne demek oluyor? Onu derhal çöpe gönderiyoruz.
Gönderemiyoruz.
Şimdi de asla kıyamayacağım slime'larıma geldi sıra arkadaşlar. Çünkü bunlar adeta kapların içinde, yani kupların içinde.
Birer meyveli puding gibi.
Dondurma gibi, erimiş dondurma gibi.
Evet.
Şimdi kaşık kaşık yesim geliyor bunları ama. Bakın kabına suyu... Aa, İsteğim dışında gelişen bir olayla karşı karşıyayım arkadaşlar.
<laughs> Kendi kendine karıştı.
Gelin diğerinde kenarından bakalım. Ya olmadı ama.
No no no. Yapamazsın, bitti artık.
Bitti. İki slime birbirine çoktan kavuştu bile. Akışkan. İki rengin uyumu. Yapışkan. Keşke bunu böylece hemencecik kurutabilsem. Biraz kurutma makinesi tutsam üzerine acaba kurur mu?
Hayır. Bence sen sarıya geç.
Çünkü günler alıyor çünkü kuruması. Ve asla yapışmıyor. Bu da bir Instagram slime'dı. Beyaz slime aşağıya akmış ve üzerinde de straporlar var. Üzeri kuruduğu için birazcık yapısı dokusu bozulmuş. Ve son slime'dayız arkadaşlar.
Üç kardeşi birleştirelim. Aa.
Onun bir kardeşi daha var. Bu da Fıstık yeşili. Henüz çok fazla donmamış çünkü bunları yeni yaptım arkadaşlar. Tarifi merak ediyorsanız birkaç gün önce sizlerle paylaşmıştım. Ve içinde parlaklık da var. <gasps> Simler var. Evet, sadece simle renklendirmiştim bunu. Şimdi hatırladım. Yeşil boya kullanmamıştım. Yeşil boya kullanarak yaptığım slime buydu. Akışkan. Ama bu çok güzel olmuş arkadaşlar. Sadece simle renklendirdiğim slime nasıl buldunuz? Evet, çöplük slime yaptık ve bitti. Bütün slime'larımı çöpe attık ve bitti. Sadece çöpe atmadıklarımız şunlardı. Artık da bunları slime demiyoruz.
Peki bu ne Gül abla? Ben bunu anlamadım.
Bu mu Buse'cim bak. Yapmışsın yapmışsın zamanında bir sürü bir sürü ama asla bak bıçakla bile
Aa. Kesilmiyor mu? Yapma sen öyle şey yapma Gül abla. Öyle şey yapma Gül abla.
asla zaten yapılmıyor Buse'cim, asla yapılmıyor. Arkadaşlar bu arada yanıcı, delici, kesici malzemeler kullanırken mutlaka yanınızda bir büyüğünüz olsun.
Sen de o zaman karpuz yap. Evet.
Bıçak kullandığım için hepinizden özür dilerim ve asla bir daha bıçak kullan... <laughs> Neler diyorum?
Söz veriyorum, söz veriyorum.
Sanki kendimi mahkemede gibi hissettim arkadaşlar. Evet.
Wow. O zaman bir yandan karpuzunu yaparken sen bir yandan veren versin Gül abla.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ne kadar çok özlediğimi görüyorsunuz değil mi? Çöplük slime yapmaya bayılıyorum arkadaşlar. Eğer sizler de seviyorsanız eğer bana yeni yeni slime tarifleri yazarsınız. Bol bol yazmış olduğunuz slime'lardan yaparım. Yeni bir koleksiyon oluştururum. Yaptığımız bütün slime'ları sonra da böyle oynar oynar çöpe atarız.
Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.
Videosunun kalbinde unutmayın.